Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tişört boyama yapacağız.
Biz bu tişörtü daha önce Urfa'nın Göbeklitepe Müzesi'ni gezerken almıştık. O tişörtün içerisinden çıkan boyalarla tişörtümüzü boyadık. Daha sonra yıkama aşamasında boyalarımız silindi. Daha sonra şimdi bu şekilde bir boya aldık. Kumaş boyası. Bunlar çıkmayan boyalarmış. Gökçe şu anda yavaş yavaş bir çalışma yapacak. Tişörtünü boyamaya çalışacak. Boyalar çıkacak mı çıkmayacak mı deneyip göreceğiz. İlk önce hangi renkle başladık? Turuncu mu?
Hı hı.
Peki. İkinci boya işinde mi Gökçe'cim senin bu tişörtü?
Hı.
Yani sabırlı ve dikkatli bir şekilde tişört boyuyor. Daha önceki etkinliklerimizden dolayı Gökçe'nin ellerinde ufak lekeler mevcut arkadaşlar. Yıkanmayla çıkmıyor. Zamanla çıkacak lekeler. Gördüğünüz gibi boyuyor yavaş yavaş. Çok da dikkatli. Çünkü bunlar çıkmıyormuş anladığımız kadarıyla. Bir önceki boyamamızda çok özenmemiştik. Yıkandığı zaman aktığı için. Bu kumaş boyalarıyla aynı zamanda paketin üzerinde de yer aldığı gibi ayakkabılarınıza da çeşitli şekiller verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yıkandığı takdirde çıkmadığı söyleniyor. Ancak biz henüz denemedik. Sıcak bir ısı uygulandığı zaman da tamamen kalıcı etkisi artıyormuş. Gökçe tişörtü komple kendi keyfine ve zevkine göre boyadıktan sonra ben tişörtü ütüleyeceğim ve daha sonra makineye atacağız. Çıkıp çıkmadığını da sizlerle paylaşacağız. Altına sert bir kasnak da koyabilirsiniz arkadaşlar kaymaması için. Göbekli Tepe'yi sevmiş miydin Gökçe?
Sevdim.
Göbekli Tepe'ye neden gitmek istemiştin hatırlıyor musun?
Hı hı.
Neden?
Şunun için gitmek istemiştim. Rafadan Tayfa'yı görmek için.
Evet.
Ama Rafadan Tayfa niye yoktu?
Rafadan Tayfa bir çizgi film. Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'yi tanıttı çizgi filmiyle. Siz çocuklar gidip oraları gezmek için heveslenin diye. Ya. Gökçe hangi illere gittin gezdin Türkiye'de hatırlıyor musun?
Türkiye'de Ankara'ya,
Evet.
İstanbul.
Evet.
Zaten ben İstanbul'da doğdum.
Evet.
Antalya.
Evet.
Balıkesir'e gitmiş miydim?
Gittik, teyzenin yanına gitmiştik. Samsun'a gittik hatırlıyor musun? Halanın düğünü vardı.
Bolu'ya gittik, gezdik. Urfa'ya gittik, Antep'e gittik, Mardin'e gittik.
Anne biliyor musun? Urfa'da Rafadan Tayfa yaşıyor.
Urfa'da Rafadan Tayfa mı yaşıyor?
Hı hı.
Rafadan Tayfa bir çizgi karakter aşkım.
Ama Rafadan Tayfa Urfa'da. Yani Rafadan Tayfa'yı sesini yapan kişi, oynatan kişi Urfa'da.
Nereden biliyorsun Gökçe bu bilgiyi, neden paylaştın arkadaşlarınla?
Çünkü Rafadan Tayfa'nın oynadığı yer Urfa.
Yok, Rafadan Tayfa daha birçok yerde çizgi film çekti. Genelde hep İstanbul'da çekiyor çizgi filmini, fark ettiysen. Hep İstanbul'un sokaklarında. Ancak Göbeklitepe bir macera adı altında filme gitti. İzlemediyseniz arkadaşlar bu karantina günlerinde de ailenizle birlikte izlemenizi tavsiye ederiz. Gerçekten çok hoş bir çizgi filmdi. Gökçe dikkatli bir şekilde boyuyor. Gökçe bunu tamamlasın arkadaşlar. Tamamladıktan sonra ben sizlerle paylaşacağım tekrardan. Gökçe boyadı. Bu şekilde tamamladı arkadaşlar. Daha isterse kendisi eklemeler yapabilir. Yalnız boyalar çıkmıyor gerçekten. Boyarken dikkatli boyamanız gerekiyor. En ufak bir şekilde hata yaptığınız zaman bunun telafisi olmuyor. Gökçe bu şekilde tamamladı. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Ve bizi takipte kalınız. Öpüyoruz sizleri.